Türkiye, yenilenebilir enerji başta olmak üzere gerçekleştirdiği enerji yatırımlarıyla bu alanda dünyada en büyük atılımları yapan ülkelerdendir. Güneşimizden suyumuza, rüzgarımızdan jeotermal kaynaklarımıza kadar enerji üretebilecek tüm imkanlarımızdan istifade ediyoruz. Enerji alanındaki en büyük yatırımlarımızdan biri de Akkuyu Nükleer Güç Santrali'dir. Dünyanın gelişmiş ülkelerinin tamamının çok uzun zamandır faydalandığı nükleer güç santrallerinin ülkemize gelişi her nedense sürekli engellenmiştir. Biz de Türkiye'ye nükleer güç santrali kazandırmak için yola çıktığımızda bir kısmı teknik, bir kısmı başka sebeplere dayalı pek çok sıkıntıyla karşılaştık. Bizler azimle işin üzerine gittik ve nihayet iki bin on yılında Akkuyu projesinin anlaşmasını imzalamayı başardık. Uzun bir hazırlık döneminin ardından yaklaşık üç yıl önce iki bin on sekiz yılı Nisan ayında ilk reaktörün temelini attık. Akkuyu Nükleer Güç Santrali yılın her günü, günün yirmi dört saati çalışarak dört bin sekiz yüz megawattlık kurulu gücüyle elektrik üretecektir. Bu tesis tek başına ülkemizin ihtiyacının yüzde onunu karşılayacak elektrik üretimi gerçekleştirecektir. Bu projenin asıl stratejik boyutu Türkiye'nin enerji ihtiyacını karşılamada kaynak çeşitlendirmesini sağlayacak olmasıdır. Ayrıca bu sayede dünyada nükleer teknolojiye sahip ülkeler arasında yer almamızı da çok önemli görüyoruz. Dünyanın geleceğinde önemi giderek artan nükleer teknolojinin sağlıktan savunma sanayine her alanda kullanım sahası genişliyor. İlk ünitesini iki bin yirmi üç yılında hizmete almayı planladığımız santralimizin üçüncü ünitesinin temel atma töreninin şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.